Merhaba arkadaşlar. Avcı Dede sizler için yeni icatlar ve fikirlerle karşınızda. Bu dijital teknolojiden daha ileri bir teknolojiye üretilmiş çekimlerde, üretimlerde, paylaşımlarda sizlere güzel görüntülerle bunları nasıl yapıldığını anlatacağım arkadaşlar. Son teknolojiyle yapılmıştır hepsi. Bugün sizlere bir uçak yapacağım. Ee, sesimin az geldiğini söyleyen arkadaşlar var, şikayetçi olanlar. Onun için size yaka mikrofonu aldım, bir sürü para verdim. Bakalım sesim nasıl gelecek bu sefer. Çok merak ediyorum. Bir, bir anlamda bunu test etmiş olacağız bu videoyla. Ee, izledikten sonra beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. YouTube'da ücretsizdir abone olmak. Bunu da bu arada belirteyim size. Şimdi uçak konusuna geldiğimiz zaman uçak çok önemli bir ulaşım aracı. Ayrıca başka amaçlarla da, kötü amaçlarla da kullanılıyor. Tabii bunları anlatmak e, zor bir şey. Şimdi e, uçak deyince bizim yani kahramanlarımızdan kadın pilotumuz Sabiha Gökçen var biliyorsunuz. Sabiha Gökçen Atatürk zamanında onun himayesinde kendini geliştirmiş bir pilot haline gelmiştir. Fakat Sabiha Gökçen'i bin dokuz yüz otuz sekiz senesinde Dersim isyanlarını bastırmak için Dersim'e gönderilmiştir ve orada binlerce insanın diğer silahlı güçlerce katledilmesine sebep olmuştur. Bu tabi kadın pilotumuzun kahramanlığıyla övünmek iyi bir şey de bu şekilde bir sonuca ulaşmak da kötü bir şey. Sonra aradan çok yıllar geçtikten sonra yakın tarihimizde de kendi adına, Sabiha Gökçen adına havalimanı bile açılmıştır. Bence bu bir utanç verici bir durum arkadaşlar. Önce bunun bir telafi edilmesi lazımdı. Yani özür dilenmesi lazım, yanlış yapılmıştır denmesi lazımdı. Neyse. Şimdi e, yapacağımız uçak modeli şöyle hızlıca geçelim önce, şöyle hızlıca. Çok böyle hızlıca bir geçti. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi bu uçağı yaparken dikkat edilmesi gereken şeyler şunlar. Bir kere bunu uçuracağız mı, yoksa yürüteceğiz mi, yoksa sadece gösteri amaçlı mı olacak diye. Tabii bu elektriksiz çalışacak, motorsuz çalışacak. Bunu bir lastik sistemiyle pervanesi döner hale getireceğiz. Bir çeşit oyuncak haline gelecek.
Ee, bunun için yapmak istediğimiz şeylerde, malzemelerde şöyle başlayacağız. Bir tane bir kere pervane yapmamız lazım arkadaşlar. Pervane yapmak için de bir tahta parçası alıyoruz şöyle. Gördüğünüz gibi bu tahta parçasının şuralarına şöyle çiziyoruz köşesini üçgen şekilde. Keseceğiz bunları. Zımparası kolay olsun diye. Sonra oraları kesiyoruz. Böyle çapraz bir şekilde kesiyoruz. Çift taraflı. Gördüğünüz gibi. Daha sonra bunu biz zımpara makinesinde buralarını zımparalayacağız bir güzel. Onu da şöyle göstereyim ben size. Evet, elektrikler kesildiği için onu gösteremiyorum size. Videonun uzamasını da istemiyorum. Buraları zımparaladıktan sonra arkadaşlar önce bu pervane aksamını nasıl bağlantısını yapacağız, dönmesini sağlayacağız, rahat dönmesini sağlayacağız. Bir yuvarlak bir tahta kesiyoruz şöyle gördüğünüz gibi. Bunun şurasını e, kenarını şöyle, bir de kullanacağımız çıtalar şunlar, şöyle çıtalar var. Bunları E bir ıslatarak böyle hafif eğimiyle yapabilirsiniz. Sevginize bağlı bir şey bu. Model, yapacağınız modele bağlı. Sonra şu açtığımız yere oraya bu tahtayı, buraya bu çıtayı böyle monte edeceğiz. Bunun gibi dört tane açacağız. Dört birim yukarı aşağı sağa sola olmak üzere dört tane şey monte edeceğiz. Bunu monte ettikten sonra e, bunun ortasına bir tane delik açacağız arkadaşlar. Tam ortasına bir tane delik açacağız. Bu açtığımız delikten pervaneye de bir tane delik açacağız. Yapacağımız pervanenin şurasına delik açacağız. Şöyle gördüğünüz gibi. Bu delikler açacağımız deliklerden girecek e, bir boru sistemiyle e, şeyle e, pervaneye bağlayacağız ve dönmesi, rahat dönmesini sağlayacağız. E, buraya iki tane birbirinin içine girebilen materyal şöyle. İçleri boş, görebiliyor musunuz böyle? Burada bir tane de şöyle işte boş bir şey. Bunlar birbirinin içine giriyorlar. Şurada göstereyim şöyle size. Ve bakın giriyorlar ve bunlar dönüyor. Bunun içine dönüyor. Şimdi bu çapı geniş, deliği geniş olan şeyi, materyali bu yuvarlak tahtanın ortasına takacağız. Diğerinde ince olan da pervane yaptığımız pervanenin ortasına takacağız. Şimdi bunları taktıktan sonra şeyi de e, bu dönecek pervane dönecek kısmın sabit olması lazım. Şuranın ama içeriden ucu da buradan dönmesi lazım sürekli. Tabii ikisinin arasında bir de pul koymamız lazım. İki tane pul koyarsak iyi olur arkadaşlar. Daha sonra bu şurasına içine koyduğumuz bir tel yardımıyla, şöyle delikli bir tel yardımıyla içine koyacağımız motor pervane çalıştıracak olan lastiği dönmesini sağlamak için buna böyle bir seyyar şey yapacağız. Aparat yapacağız. Şöyle takabilirsem.
Şöyle görmüş olduğunuz gibi bu döndüğü zaman e, şurasını düz yapıyorum ki lastik lastiği büktüğü zaman koparmasın diye düz bir alan yapıyorum. Pervane döndü, pervane döndürecek olan şey e, mekanizma budur arkadaşlar. Böyle bir sistem. Bunu siz göresiniz diye yapıyorum. Daha önce hazırlamış olduğumu tekrar göstereceğim sizlere. Buraya da şeyimizi e, yapacağım lastik buradan çıkıyor. Bir de kuyruk tarafına doğru gidecek. Sonra sarma işlemine geçip döndüreceğiz pervane. Buraya kadar her şey anlaşıldı herhalde. Bir de tabii uçağın şeyi var. E, kanatları var. Uçağın kanatlarını da arkadaşlar bir ıslanmış ve kabarmış kontraplaktan e, söktüğü parçalar var. Böyle kaplama parçaları. Bunlardan kanat, bir tane kanat yaptım. Bunlar şey hafif, yumuşak, ağırlıkta yapmıyorlar. Düzgünce zımparası falan yapılacak tabii. Kanat parfüm verilecek buna kaplamalar. Bu hazır kaplamalar satılıyor da bunları sökmüştüm, öyle değerlendirmiştim kontraplaktan. Ee, isterseniz bu yapacağınız e, yuvarlak tahtaları bağlayacağımız pervanenin döneceği kısma kenarlarını yuvarlak bombemsi kısım verebilirsiniz. E, ya da şöyle bir e, şey ağzı, plastik bir ağızdan buraya böyle yani süs ve renk olsun diye bir şey verebilirsiniz ucuna dönmesi için. Bu içine koyacağınız parçanın şunun uzunluğuyla ilgili bir şey. Yani şunun uzunluğuyla ilgili bir şey. Ve karşınızda uçağımız geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle pırt diye pervanemiz döndü. Bunu ben boyadım renkli olsun diye. Çocuk oyuncağı gibi. Bu sıraya boyadım. Şimdi bu şey pervane sistemini böyle alıştırıyorsunuz. Böyle bırakınca hızlı bir şekilde dönüyor. Ne kadar çok sararsanız o kadar çok dönüyor. Bunun içindeki şey kafa sistemi şöyle yakından göstereyim size. Bakın. Görünüyor mu? İçeride yapmış olduğum şeyi, şu bağlantı yerini göstermiş olduğum yerini aynı şekilde o parça bunun içinde gidip geliyor ve dönüyor. Lastik sayesinde çekiyor onu. E, şu araya da görmüş olduğunuz gibi pullar koydum. Bu iki tane pulun arasında da gres yağı sürerseniz ya da makine yağı daha rahat dönmesi alabilir. E, pervanenin şeyini formunu böyle yaptım. Tekli pervane. Tabii bunu sardı, şimdi döndüğü zaman bu havayı geri itmesi lazım. İleri gidebilsin şeyi ya da tam tersi serinlemek isterseniz de tam tersini yapabilirsiniz. Ve içine koyduğumuz lastikte bir tane şey, bisiklet lastiği. Şurada görülüyor mu? Şu. Şu lastik.
Ve bunun kökünden de kuyruk arkası iç kısmında sabit bağlantı yapıyorsunuz. Dönmeyen bağlantı yapıyorsunuz. Orası sabit kalıyor. Yalnız ön taraftaki dönüyor sadece. Şeyli, kafa kısmında böyle yaldızlı boyadım süslü olsun diye. Sonra kanatlarını parlak bir yapışkanlı bantla, soba borularını yapıştıran bantla yapıştırdım. Süs yaptım kırmızı bantla kenarlarına. Kuyruk kısmına da böyle bir form verdim. Bu mesela diyelim ki arkadan bir şey, motoru gaz çıkarır yeri. Yani motor benzinsiz çalışmaz tabii ki de. Bu oyuncak olduğu için süs öyle. Belki de pilot fasulye yemiştir, gaz çıkartmak ister, oradan çıkartabilir diye. Hem de süs olsun diye böyle bir şey yaptım. E, ve bunu beyaza boyadım böyle. Sonra tekerleklerini yaptık. Tekerleklerinde şu görmüş olduğunuz e, plastik e, musluk contaları var. Onlardan yaptım. Bir tane çöp şiş çubuğundan uçlarına ufak bant sardım, yapıştırdım. Sonra iki tane gene o kontraplak plakasından kestim parçalarla Japon yapıştırıcıyla bunları oraya yapıştırdım. Dolayısıyla bu yani yerde yürüyebilen bir e, uçak konumuna geldi ve istediğiniz zaman da pervanesine sardırıyorsunuz istediğiniz kadar. Bunu çok aşırı gerginleştirirseniz lastiğini koparabilirsiniz arkadaşlar. Bu tabii ağır bir şey oldu sıralardan. Daha hafif şekilde yapabilirsiniz siz bunu böyle. Bu kısa bir şey oluyor, dönme şey gösteriyor kendine. Ee, bunu, bunu torunuma vereceğim tabii ki. Onun için yaptım. Hoşuna gidecektir. Çünkü bunu, bunu deyip duruyor. İşte arkadaşlar durum bu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Güzel şeyler paylaşmaya devam edeceğiz hayatta. Yeni icatlarla hepinizle karşınızda olacağız. Uçak deyince unutmaması gereken bir şey paraşüttür de. Paraşütü de aklınızda olsun hobidaşlar. Buna dikkat etsinler. Ee, internette alışveriş sitelerinde Kore ipi diye satılan bir ip var. Paraşüt ipi diye de geçiyor. Bunun çeşitli kalınlıkları ve renkleri var. Hayatta kopmayacak çok sağlam bir iptir o. Bilginiz olsun bu konuda paraşüt falan yapmaya kalkarsanız ya da paraşüt ipi sağlam bir ipe ihtiyacınız olursa <coughs> bunu alabilir, temin edebilirsiniz onu. Hepinize güzel günler diliyorum. Sağlıklı, mutlu yaşamlar diliyorum. Hayat paylaştıkça güzel arkadaşlar. Bakalım ses mikrofonu işe yarayacak mı şimdi? Görüşmek üzere. Hoşça kalın.